Kanka geri çık, Allah Allah.
Selam. Bugün Bican ile İzmir Karataş'ı geziyoruz.
Bu mimarlık. Şeyde EOP ya şey yapmıştık. Vlog.
Şimdi asansöre gidiyoruz. İzmir Asansör Karataş'ta. Onun arkasından sonra kafeye geçeceğiz. Burası asansörün girişi. Burası asansör. Bizim şu an bulunduğumuz yerde Aşıklar Tepesi olarak geçiyor. Şurası. Gel konuş.
Ama orayı göstermem lazım.
Şu an Aşıklar Tepesi'ndeyiz ve Bican size bir şey söyleyecekmiş.
<laughs> Şunu diyecektim. Şey çok ilginç yani. Bu hizada tam öyle binaların çatısında olma şeyi. Hani kot farkı çok enteresan. Burada sanki böyle binalardan sonra başlıyor falan. Çok enteresan. Yo.
Videonun yanındaki boşluğa ne yazacağım biliyor musun şuraya? Mimar konuştu yazacağım.
<laughs> Ya.
Olur da İzmir'e yolunuz düşerse ve gelirseniz ilk uğramanız gereken yer diyebilir miyiz?
Evet.
Çok güzel.
<laughs> Bu ne ya? 500 kilo çıkmışım.
Bakmadığınız zaman daha güzel.
Şimdi mola verdik. Asansörün arkasında oturuyoruz. Buradan EOPIA'ya geçeceğiz. EOPIA'nın Karataş şubesine, şu geçen videoda bahsedip gitmediğimiz Alsancak şubesinin şimdi Karataş şubesine gidiyoruz. Asıl şubeye gidiyoruz yani. Şöyle bir takım. Rana, Bican'ın kardeşi.
Burada bir can.
Şey,
Burada da ben.
Sadıç oğulları olarak kanalı ele geçiriyoruz.
Ben kanalı devrediyorum artık arkadaşlar tamamen. Dinleniyoruz şimdi. Bakın saatimin arka planı da kombinimle uyumlu. Bence gördünüz yani rengini anladınız. Uyumlu. Dinleniyoruz. Çok güzel.
Ice tea dedikleri şeyi çok merak ediyorum.
Çift çift. Sen sus, sıra sende ya.
Şimdi EOP'nin oraya geldik. EOP şu an önümüzde.
Tamam.
Karataş'ı çok seviyorum çünkü Karataş, yani Karataş ve Göztepe tarafı benim coğrafya projemden yüksek almamı sağlayan yerler. Şimdi EOP'ye gidiyoruz. EOP şurada. Can hala fotoğraf çekiliyor, geliyor. EOP'de oturacağız. Şimdi içeceklerimi söyledik. Americano var. Pink latte var. Ne söylemiştin sen?
Opia bir şey. Opia latte.
Opia Bomb.
Kukuli bir şey. Kukuli.
Opia Bomb var. Kukli. Kukuli şey var ya, <laughs> dostum Kukuli.
<laughs>
Öyle. Şimdi çok insanları almamak için yukarıdan çekemiyorum.
Kendi tadına bak.
Aslında yukarıdan çeksem daha az insanları alacakmışım gibi. Tatacağım. Ben de tadabilir miyim?
Hı?
Ben de dahil olabilir miyim tatma merasimine?
Hiç beğenmedim. Parol değil ya. Karpol neydi ya? Öyle bir
Bir şey diyeyim mi? Asıl bu şey kötü. <laughs>
O daha kötü.
Hayır, bu daha kötü.
Ama bir şey diyeceğim. Benim bunu sevme olasılığım fazla çünkü ben bundan dükkanda içiyordum.
Çok kötü.
Güzel bu arada. Öyle.
Kitabı çok
Gittiğim her yerde Americano içiyorum. Rezillik.
İyi ki bu sefer şey demedim. Ne buza çekim bir şey bir şey.
Buza uzun çekim Americano. <laughs> Ama bir şey diyeceğim.
Yani
Geçen sefer çok kötü yapmışlardı. Kabul et bunu.
yaptılar tabii. Bilmeyene söyleme.
Ama bir şey
Tabii bilmeyene söyleme.
diyeceğim. Ben orada ne dedim sonra? Ne dedim ben sonra orada? Dedim ki tamam normal Americano olsun dedim. Zorlamaya gerek yok dedim. Onlar ne yaptı? Ne yaptılar? Bir can söyle bana ne yaptılar?
Şu an kendim izleyeceğim.
Ne yaptılar? Yaptılar.
Zorladı kız. Yapamadılar.
Sonra kahve yaptılar.
Bak şimdi bir dakika dur. Hem Rana'ya anlatacağım hem sana anlatacağım. Geçen gün biz ders çalışmaya gittik. Ha, ay, çok şuraya gelsin abi. İnsanları kapat diye geldim. Ha. Geçen gün şimdi biz şey içmeye gittik, tamam, ders çalışmaya gittik şeye. Neydi o? Şey vardı ya, ay adı var. Oraya ders çalışmaya gittik. Sonra oraya ders çalışmaya gittiğimizde kahve sipariş verdim. Dedim ki bu uzun çekim americano verebilir misiniz dedim. Kız dedi ki o ne? Anlattım, dedim ki böyle böyle yapılıyor dedim. Anlamadı kız. Böyle dedim ki ben de sonra tamam dedim, normal americano olsun dedim. Sıkıntı yok dedim. Uzun çekim americano verebilirsiniz dedim. Sonra kız yapmış verdi, tamam mı kahveyi? Dedi ki işte denedim dedi, umarım beğenirsiniz dedi. Ama ben de kahveye 30 lira para verdim. Bir içtim, bütün ağzım, boğazım, her yerim kahve yanığı oldu böyle. O kadar iğrenç kusmuk gibi bir tadı vardı ki. O kadar. <laughs> Yani buydu bütün olay. Ve bir can ben de şimdi dalga geçiyor gittiğimiz her yerde.
Ne ki?
Hava karardıkça mekan daha hoş bir yer haline geliyor.
Bir cam mangal yapıyor.
Bir can kasabalı.
Şöyle döner.
Otobüs bekliyorsun.